2007 yılında başladığı işine hala devam ediyor. Mustafa Aydoğmuş tek başına çalışarak binlerce fidan üretiyor. Mustafa Aydoğmuş 62 yaşında, Erzurum'un Uzundere ilçesinde yaşıyor. Aydoğmuş geçimini fidan üretimiyle sağlıyor. Mustafa Aydoğmuş 2007 yılında başladığı fidan üretimini 16 yıldır devam ettiriyor.
Çok hastalık bu fidan işi. 1500 tane aşılı fidanım var. Tuasur, tut fidanı. Kayısım var. Elmam var. Şaftali var. İşte kendi kendime burada çalışıyorum, yetiştiriyorum, satıyorum.
Fidan üretimine olan ilgisi kendi deyimiyle hastalık boyutuna ulaştı.
Tek başıma yapıyorum, evet.
Değil mi bu kadar?
Ben bu fidan işi bana hastalık oldu. 3,5, bura halamın 3,5 dönüm. O 3,5'da kendimin var, 7 dönüm. Çapa motorum var. Çapa motorumla iş yapıyorum.
Mustafa Aydoğmuş bu işi öğretecek genç bulamadığı için işlerini tek başına sürdürüp tek başına kazanıyor.
Gençlere diyorum ki gel öğretim aşısını, fidanın dikmesini bu çekirdekten bitiriyorum. 2 yıl, 3 yıl bakıyorum çocuk gibi, ondan sonra aşılıyorum. Güzel bir iş yani bu gençlere ama gençler de yapmıyor. Bunlarla ev aldım, araba aldım. Emekli olduktan sonra. Özel sektörde çalıştım ben, müteahhitlerde. Oradan para kazanamadım, buradan kazandım.